Kayar. Yıldızlar yıldızlar kayar. Ee, şu şekilde. Ee, işte bazı yıldızlar vardır, durur. Bazı yıldızlar vardır, kayar yani. Kayan yıldızlar vardır.
Bence yıldızlar kayar ama kaymaya da bilir. Ben bu konuda çok çelişkiliyim tabi. Yıldızlar da kayabilir, göktaşı da olabilir o yıldızlar. Çünkü biz Diyarbakır'dayken çok, evet, Diyarbakır'da ben yüzdüm. Her tarafı deniz ve tepelerde böyle yıldızlar kayıyorlar. Bunlar kayabilir. Kayabilir. Ama kaymaz.
Efendim?
Yıldız kayar mı? Evet. Yıldız kayar yıldız. Evet işte. Yıldızların kaydığı bir gerçektir. İki türlü yıldız vardır. Bir kayan yıldız, iki kaymayan yıldız. Bunlar kendi aralarında bir daha bölünür. İnsan yıldızlar, gökteki yıldızlar, güneşteki yıldızlar, yıldızlar. Evet.
O değil de ben sana başka bir şey söyleyeyim. Ee, bazı filmlerde de ben çok gördüm. Armageddon'da kayan yıldızın üstüne gelip onu onun kaymasını engelliyorlar. Bir de böyle bir olay var. Yani kayan yıldızı engellemek diye de bir şey var. Engellenebiliyor yani yıldızların kay- kayması. Ee, bilimsel açıdan e, ispatlanmış bir şey bu. Yıldız kaymıyor aslında. Anlatabiliyor muyum? Yıldız kaymıyor. Meteor yani o. Meteor geliyor e, atmosfere, yanıyor. Meteor. Yıldız kaymıyor. Meteor onlar. Ee, e, unuttum ya. Bir şey daha vardı, onu unuttum.
Kılıçlarımızı çekip kaymaya da bilir. Fakat çelişkili durumlarla karşılaştık. Çoğu kişi böyleydi. Mürettebatımdan hep yıldızlar kayınca dilek tutuyorlardı. Ben de anlam veremedim. Ve biz savaştık. Yıldızlar kayar. Tabii kayabilir de. Şimdi bilimsel olarak yıldızlar kaymaz. <laughs> Tabii sizi kandırmak da istemeyiz ama kayabilir. Bence kaymalı. <laughs> Evet, fark ettiniz, ben çift kişilikli. Hayır, kaymamalı.
Yıldızların altında sevişmek ah ne hoştur. Yıldızların altında. Yani olmadı. Yani bence yıldızların altında da sevişseniz olur, üstünde de sevişseniz olur, sağında da sevişseniz olur, solunda da sevişseniz olur. Yani neresinde sevişseniz, yani sonuçta yıldızlar bizim kayan yıldızlarımızdır yani. Kayan yıldız olsun bize. Kayan yıldız. Bugüne kadar kimse fark edemedi ama ben geçenlerde fark ettim. Aslında yıldızlar kaymıyor. Yıldızlar sabit, dünya kayıyor. Ya da dünya hareket ediyor. Ne yapıyorsa artık dünyanın bin bir türlü hali var. Kimse yıldızları düşünmüyor. Yıldızlar aslında intihar ediyorlar. Kimse yıldızların duygusal durumunu düşünmüyor. Ben düşündüm. Geçen onu da düşündüm. Ben çok fazla şey düşünüyorum ama kimse beni düşünmüyor.
Gökteki yıldız çok anlamlı, romantik, bir o kadar da heyecan verici olabiliyor bazen. Gittiğimiz zaman yazlıkta takıldığımız kız arkadaşlarımızla Yıldızlara bakıp ortamı değerlendirebiliriz değil mi sevgili şişe? Bana bunu söyle. Gel gör ki yıldızlara bakacak olursak insan olarak pek mutlu değilim. Türkiye'deki gidişten de mutlu değilim. Neden böyle oluyor bilmiyorum. Arkadaş ya, inanamıyorum ya. Yıldız Tilbe, Yıldız Tilbe ve ve Atiye gibi Sıla, Norvet'si, Duman olabilir, arkadaşlar olabilir. Yanlış, yanlış yapıyorlar. Benim bir arkadaşım var. O da Yıldız, soyadı Yıldız, at gibi, böyle taş gibi, şişe gibi bir şey yani. Sevgili şişe. Bilemedim şimdi ne diyeyim.